Herkese selamlar. Geçtiğimiz günlerde Proton Mail'in bir skandalı oldu biliyorsunuz. Çok konuşuldu. Hatta bana da yorumlarda çok geldi. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında diye. Ki ben de kendimi yorum yapmak zorunda hissettim. Daha doğrusu olayın çok yanlış anlaşıldığını gördüm bir defa. Olayı anlatıp yorum yapacağım üstüne. Daha önceden bir video çekmiştim biliyorsunuz. Size Proton Mail ve Tutanota'yı önermiştim ki bu videoda söylediklerimin hala arkasındayım. Şimdi ilk olarak bilmeyenler için olay ne? Yani Proton Mail ne yaptı? Proton Mail bir Fransız aktivistin I P adresini İsviçre devletine verdi. Olay şöyle işliyor. Fransa bir kişiyi takip ediyor ve I P adresini bulmak istiyor. Kişi de Proton Mail kullanıyormuş. E, onu tespit ediyorlar. Daha sonrasında Proton Mail'den istiyorlar tabii ama Proton Mail başka ülkelerin kanunlarına uymak zorunda değil. Vermiyor yani I P adresini. E, daha sonrasında Fransa Europol'a gidiyor. Europol da işte açılımı European Union Agency for Law Enforcement Cooperation. Bunlar bayağı ciddi bir <laughs> kurum. Bu kurum sadece çok ciddi meselelere karışıyor. Yani böyle ne bileyim bir Fransız aktivistinin e, I P adresini bulmak gibi bir şeye karışıyorlar mı bilmiyorum. Çünkü bakın bu buraya da Wikipedia sayfasına da geldiğinizde uluslararası ciddi organize suçlar, terörist, terörizm, işte uyuşturucu kaçakçılığı gibi şeylere bakıyorlar. Yani bu Fransız aktivist artık ne yaptı bilmiyorum. Çünkü okuduğumuza gördüğümüze göre bu kişinin yaptığı şey işte protestolara katılmak. Aktivist dediğimizde iklim aktivisti falan diyorlar. Yani işte bu iklim değişikliğiyle ilgili şeyleri savunuyor, savunmuyor. Neyse yani ben de çok bakmadım ama öyle <laughs> Europol'a gidecek kadar önemli biri gibi gözükmüyor en azından. Her neyse Fransa Europol'a gidiyor. Europol da İsviçre'ye gidiyor doğal olarak. Çünkü Proton Mail'in sunucuları İsviçre'de ve İsviçre yasalarına uymak zorunda. İsviçre'de Proton Mail'e geliyor. Bu kişinin I P adresi bize lazım <laughs> diyorlar. Ve Proton Mail de yasalara uymak zorunda kalıyor. İsviçre'nin yasalarına uymak zorunda kalıyor ve veriyor. Burada yanlış anlaşılan nokta şu dostlar. Yani siz bir şirketseniz, nerede kuruluysanız, merkeziniz neredeyse oranın yasalarına uymak zorundasınız. Her ne olursa olsun uymak zorundasınız. Çünkü uymadığınız takdirde otomatik olarak suçlu oluyorsunuz. Bir suçlu haline geliyorsunuz ve sizin servisinizi tamamen kapatıyorlar. Şimdi insanların üzgün olduğu nokta da benim eski videoma geldiğimde burada anonymous email yazıyor. Şu kısımda görüyorsunuz. Bu kısmı değiştirdiler. Bakın burada önemli bir şey yazıyor. By default we do not keep any I P logs which can be linked to your anonymous email account diyor. Bu cümledeki by default kısmı çok önemli. Yani diyor ki varsayılan olarak biz sizin I P adresinizi sunucularımızda tutmuyoruz diyor. Eğer ki siz bir e-mail servisi kullanıyorsanız, bir V P N kullanıyorsanız bir defa I P adresinizle bağlandığınız için I P adresinizi belli süre tutmaları lazım. Yani o bağlantının gerçekleşmesi için. Ama o dakikadan sonra sunucudan siliyorlar mı silmiyorlar mı onlara kalmış. Proton Mail de diyor ki biz normalde siliyoruz. Sizin I P adresinizi sunucumuzda tutmuyoruz. Ama İsviçre'den böyle bir istek gelince bu arkadaşın I P adresini tutun ve bize verin deyince ne oluyor? Bu arkadaşın I P adresini tutuyorlar ve yasalara uymak zorunda kalıyorlar.
Bu kısmı da şimdi değiştirmişler. Yine aynı şekilde işliyordur. Yani normal şartlar altında Proton Mail sizin I P adresinizi tutmuyor ama işte Türkiye'den birisi sizi bulmak isterse, daha sonrasında İsviçre'ye giderse, İsviçre'de bunu kabul ederse, daha sonrasında Proton Mail'e gidip Yusuf İpek'in I P adresini bize <laughs> verin derse, dolayısıyla adamlar da vermek zorunda olacak, yoksa suçlu haline düşecek. Benim bu videoda özellikle vurguladığım önemli bir şey vardı. Uçtan uca şifreleme. Yani Proton Mail'in sunucularında hala bütün mesajlarınız uçtan uca şifrelenmiş bir şekilde tutuluyor. Gmail, Outlook, Yahoo, Yandex gibi firmalara kıyasla böyle yapılıyor. Ve Gmail'de mesela Gmail çalışanları veyahut da işte Gmail sunucularına erişimi olan birileri sizin maillerinizi okuyabiliyor ki gizlilik sözleşmelerinde yazıyor işte sizin maillerinizi okuyup size ona göre reklam çıkarıyoruz deniyor. Proton Mail'de çıkmıyor. Yani hala bu noktada Proton Mail güçlü. Yani Proton Mail uçtan uca şifrelenmiş bir şekilde saklıyor e, mesajlarınızı. Mesajlarınızı kimse okuyamıyor. Bu bir şey. Ama ikinci olarak da size şunu söylemek istiyorum. Mail protokolü zaten kendi başına güvenli bir protokol değil. Yani pro, siz bırakın Proton Mail'i, benim mesela şu an kendi mail sunucum var. İşte yusufipek nokta me, at yusufipek nokta me, hatta youtube at yusufipek nokta me'den bir şeyler yazacaksanız bana <laughs> ulaşabilirsiniz. Eskiden farklıydı, değiştirdim şimdi kendi mail sunucumu kurunca. Bakın kendi mail sunucunuzu kursanız bile mail protokolü güvenli bir mesajlaşma olarak tasarlanmış bir şey değil. Gönderdiğiniz meta veriler de var yine aynı şekilde. Meta veriler işte zaman, kime gittiği, e, bazen I P adresiniz, bazen başlıklar gibi meta veriler de ortaya çıkabiliyor. Meta veriler daha da değerli baktığınızda, yani kime ve ne zaman gittiğine zaten tek başına eriştiğinizde ve takip ettiğiniz kişinin bağlamına bağlı olarak birçok varsayıma varabilirsiniz yani, değil mi? Birçok şeyi anlayabilirsiniz. İkinci olarak da zaten diyelim ben Proton Mail'i kullanıyorum. Tam Proton Mail benim bütün mesajlarımı uçtan uca şifreleyerek sunucularında saklıyor. Ama ben ahmet at gmail nokta com'a gönderdim, mehmet at gmail nokta com'a gönderdim. Adamlar Gmail'i kullanıyor bir defa. E, orada şifrelenmemiş bir şekilde saklıyor. Benim yazdığım yazı kabak gibi mehmet at gmail nokta com'da şifrelenmemiş bir şekilde saklanıyor. Bir mail yazıyorsanız hatta şöyle bir söylem var. Bütün dünya görecekmiş gibi yazın derler yani. <laughs> Çünkü başkasına gönderiyorsunuz, o sunucu gidebilir, o sunucu hacklenebilir, veri tabanı gidebilir. Veyahut da çünkü şif- birçoğu da şifrelenmemiş bir şekilde saklıyor. Bakın Gmail bile uçtan uca şifrelemeyip saklıyor sizin maillerinizi. Kabak gibi orada duruyor yani. Bir şekilde birilerinin eline ulaşabilir, okunabilir. O yüzden mailden e, önemli olayları kon- konuşmayacaksınız. Aslında bu kadar basit. Gmail kullanacağınıza, Outlook kullanacağınıza Proton Mail kullanın. Bu kadar net. Bu aktivist Proton Mail değil Gmail kullanıyor olsaydı Google on saniyede vermişti. Zaten dediğim gibi Gmail mesaj içeriklerini bile şifrelenmemiş bir şekilde saklıyor kendi sunucularında ve sizin maillerinizi okuyarak işte size hedeflenmiş reklamlar falan veriyor. Dolayısıyla Gmail kullanacağınıza Proton Mail hala e, güvenilir bir servis. Kendi mail sunucunuzu da kurabilirsiniz. O da uzun uğraş ama Proton Mail'den daha güvenli olur musunuz? Kendi sunucunuz olduğundan tabii ki bir tık daha gizli ve güvenli olmuş olabilirsiniz. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Biliyorsunuz aynı zamanda Odysee'de yayın yapıyorum. Odysee YouTube alternatifi açık kaynaklı bir video paylaşım platformu. Odysee'de reklam yok. Video izledikçe LBRY Coin kazanıyorsunuz ve bu coinleri dilediğiniz yayıncılara bağışlayarak destek olabiliyorsunuz. Aşağıdaki bağlantıdan kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.